Sağlık sebeplerinden dolayı.
Bodrum Ticaret Odası Başkanı Mahmut Serdar Kocadon, koronavirüs sebebiyle zor günler geçiren işletmelerin mülk sahiplerine ‘kiracılara hoşgörülü olalım’ çağrısında bulundu. BOTTO Başkanı Mahmut Serdar Kocadon, İşkur'un kısa çalışma ödeneği, Bodrum'daki işletmelerin durumu ve kaymakamlık önderliğinde kurulan Vefa Sosyal Destek Grubu ile ilgili açıklamalarda bulundu. Oda olarak Bodrum'da 65 yaş üstü vatandaşlar için kurulan Vefa Sosyal Destek Grubu içerisinde yer aldıklarını ifade eden Mahmut Kocadon şunları dile getirdi.
Bizim de bu konuda çalışmalarımız var. Özellikle ihtiyaç sahibi olan kişilere kaymakamlığımız ve belediyenin önderliğinde bir toplantı yaptık pazar gün. Bundan sonra Bodrum Belediyesi Başkanımızla konuştuk. Biz de bu yardım paketlerine 250 adet yardım paketiyle katkıda bulunmamız kararını aldık. Herhalde 3-5 gün içinde bu paketler bize gelecek. Biz de Bodrum Belediyesi'ne teslim edeceğiz. Sayın Belediye Başkanımız dağıtma işlemlerini yapacaklar.
Bugünlerde birlik ve beraberliğe çok ihtiyaç duyulduğunu dile getiren Mahmut Serdar Kocadon, kiralarla ilgili bir açıklama yaparak şunları söyledi.
Olayın ticari boyutuna bakarsak ve Bodrum'daki işyerlerinin büyük bir çoğunluğu kiracı olarak bakarsak, kiracıların bulunduğuna bakarsak mutlaka mutlaka mülk sahiplerinin kiracılarla ilgili ciddi bir hoşgörüde bulunması gerekiyor. Bundan ilgili biraz çalışma yaptık ticaret odası olarak. Biliyorsunuz gıda sektöründeki lokanta var, barlar ciddi bir boyutta ekonomik krize girmek üzere. Kapanmalar başladı. Daha doğrusu oturarak yemek yemeyi yasakladılar sağlık sebeplerinden dolayı. Üyelerimize ciddi bir gelir sıkıntısı başladı. Bundan dolayı kira ödemelerinde aksamalar olacağını tahmin ediyoruz. Onun için mülk sahiplerinin kriz döneminde kiracılara ciddi bir hoşgörü içinde bakmalarını rica edeceğim. Çünkü hepimiz aynı geminin içindeyiz. Birimizde bir problem olursa hepimize yansıyor. Onun için mutlaka mutlaka hoşgörüyü tavsiye ediyorum.
İşkur'un kısa çalışma ödeneğiyle ilgili de konuşan Kocadon, teşvikle ilgili bazı sorunların bugün itibariyle ortadan kaldırıldığını, vergi ve SGK borcu olan işverenlerin de başvuru yapmasının önünün açıldığını ifade ederek, işsizliğin artmaması için çok önemli olan bu teşvikten işverenleri yararlanmaya davet etti. Kocadon konuyla ilgili şunları dile getirdi.
Bir çalışma hem işveren hem de işçi açısından ortak noktada buluşuluyor. Biliyorsunuz bu krizden dolayı işyerlerimiz Çalışmaları neredeyse yarı yarıya düşürdüler. Fakat elindeki mevcut kalifiyeli elemanı da kaybetmek istemiyoruz. Göndermek de istemiyoruz. Ama yarı yarıya da çalışamama gibi bir potansiyelimiz var. Onun için kısa çalışma ödeneği diye bir İşkur'un şeyi vardı, tavsiyesi vardı. Bundan ilgili de bugün başladı bu şeyler, talepler. Ama bir problem vardı. Sigorta ve vergi borcu olanlar biliyorsunuz müracaat edemiyordu işverenlerin ama bugün itibariyle bunlar da kaldırıldı. Elemanı kaybetmek istemeyen işverenlerimiz, üyelerimiz mutlaka mutlaka bu kısa çalışma ödeneğine başvurmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü hem mevcut kalifiye elemanımızı tutacağız hem de işsiz kalmasını önleyeceğiz çalışanlarımız. Bunun için mutlaka bu formu doldurup, özellikle formları İşkur Müdürü'yle konuştuk. Formları çok eksiksiz doldurup beyan etmeleri gerekiyor. Yoksa işçilerimiz bu haklardan faydalanamıyor.
Son olarak Bodrum'daki işverenlere mesaj veren BOTTO Başkanı Mahmut Serdar Kocadon sözlerini şöyle noktaladı.
Biliyorsunuz ülkemizde son yıllarda bir ekonomik krizin üstüne bir de bu Covid-19 virüs krizi çıktı. Ama üyelerimize tavsiyem herhangi bir kaygı duymadan işlerinin devamını hijyenik bir ortamda devamını sürdürmelerini rica ediyorum. Tabii bu arada da devletin vermiş olduğu bütün teşviklere de dikkatlice izlemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü önlemlere, teşviklere eğer ciddi uygularsak bu krizden en az hasarla çıkacağımızı diliyorum. Ve tüm Bodrum tüccar ve esnaflarına sağlıklı günler diliyorum.